Evet değerli dostlar, Burdur ilimize bağlı Sagalassos Antik Kenti'ndeyiz. Sagalassos Antik Kenti Burdur ilimize 30 kilometre uzaklıkta bir antik kenttir. Burası güzel eserleriyle tanınması, görülmesi gereken bir yer. Bunlardan en başta görülmesi gereken bir tarihi eser olarak şu görmüş olduğumuz 2000 yıldır akan çeşmesi. Bu çeşme milattan sonra 50 yıllarında Kral August'un adına yapılmış tarihi bir çeşme. Bu çeşme yukarıdaki Akdağlar'dan suyu getirmişler. Bu çeşme olarak şuraya akıtmışlar. Önüne de çok büyük bir havuz yapmışlar. İşte masmavi suyla birlikte buraya akıyor. Bu suyun sesini duyuyorsunuz şimdi. Bu su hiç azalmamış. Böyle her sene 2000 yıldır akıyormuş. Bu çeşmenin sağlarında, solunda sütunlar var. Devasa heykeller var. Ondan sonra şu sütunlar mükemmel gösterisi var. Bu sütunların yanında işte çeşmenin havuzu şuraya kadar devam ediyor. Sütunların yan aralarında hep heykeller yapılmış. Geçmiş dönemde ünlü kişiler heykeller var. Şurada bir kadın heykeli var yine. Şurada ise devasa bir tane sütun var. Bu da mutlaka anıt bir yapıdır. Şuralarda görmüş olduğumuz meydanlarda bu çeşmenin önünde insanların boş kaldığı zaman eğlence ve gezi yaptıkları alanlarmış. Şuralarda tarihi eserlerin oluştuğu yerler. Şurası karşısı bir tapınağımış. Onun yanında bir tane çok büyük bir devasa bir görkemli eser var. Bu eserde imparatorun birinin adına yapılmış. İşte çeşmenin çevresindeki büyük sütunları da görüyorsunuz. Gelmeyenler, görmeyenler için de bizler kısa da olsa Sagalassos antik kentini burada sizlere göstermiş oluyoruz. Şu karşıdaki tiyatro alanında 9000 kişinin gösteri alanı yapmış olduğu bir tiyatro alanı. Şu çeşmeye sular da şu görmüş olduğumuz Akdağlardan geliyor. Böylece bu su 2000 yıldır akıyormuş. Akmaya da inşallah devam eder. Sizlere sağlıklı ve sıhhatli günler diliyorum. İyi günler diliyorum.